İYİ Parti İlçe Başkanlığı delege seçimleri 21 Haziran Pazar günü gerçekleştirilecek. İYİ Parti İlçe Başkanı Yücel Apaydın, Büyük Alanya Televizyonu'na özel açıklamalar yaptı. Delege ile ilgili bilgi veren Apaydın, seçimler açık şeffaf her vatandaşın anlayacağı bir dilde olacak dedi.
Gerekenleri yapıyoruz. Her türlü organizasyonu yapacak şekilde sürdürüyoruz. Kongremizi inşallah gerçekleştireceğiz. Bu süreçte pazar günü delege seçimimizi yapacağız. Öncelikle 400 delegemizi seçmek için sandığa gelecekler. Her mahallede toplam üye o mahalleden çıkacak delegeyi tespit ederken oy kullanacak. Her mahallenin delegesi de toplam 400 olmak kaydıyla ilçe başkanı ve yönetimini 15 gün sonra yaklaşık alacağımız kararla belirleyeceğimiz tarihte seçecekler. Ben şimdiden Alanya'da iyi bir kongre olmasını diliyorum. Partimiz için, Alanya'mız için ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah Allah'ın izniyle, alnımızın akıyla bu işten çıkacağız. Hayatı boyunca bulanık suda balık avlamaya alışmış insanlar aynı işine devam edecekler. Bundan zaten farklı bir davranış beklemiyoruz. Fakat ben görmedim daha buradaki kadar şeffaf bir kongre süreci, delege seçim süreci görmedim. Herkes istediği bilgiye her an ulaşabiliyor. Yaptığımız üyeleri dahi görebiliyor. Günübirlik hareket. Buraya gelen herkes rutin bir şekilde kimden, nereden geldi diye bakılmadan işlemler yapılarak gönderiliyor. Fakat arkadaşlarımız tabii ki partiye uzak olmanın verdiği stres ve heyecanla acaba burada ne olur düşüncesiyle bir hava yaratmaya çalışıyorlar. Çünkü seçimlerde bile partiye selam vermedikleri gibi oy da vermediklerinden eminiz zaten. Çünkü biz meydanlarda hiçbir zaman bu arkadaşları görmedik. Tabii bizim içimizde olup beklentisi olan, işte meclis üyeliğiyle ilgili yerinden memnun olmayan ya da yazılamayan, yönetimde de konumuyla ilgili farklı talepler olan arkadaşlarımız da bize karşı tabii ki olacaklar. Bu gayet doğaldır. Herkesin doğal tercihi. Buna saygılı olmakla birlikte. Yani bu işlerin temiz yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz zaten bir önceki siyasi partiden koparken oradaki iş ve işlemlerde memnun olmadığımız için koptuk. Böyle dedikodulardan, kirli siyasetten bıktığımız için koptuk. Biz burada tertemiz, şaibeye bulaşmamış, hiç kimsenin Sağıyla soluyla uğraşmamış, çatışma çekişme içinde olmamış bir yapılanmaya gitmeye çalıştık. Bunu yaparken de çatışmayı çekişmeyi alışkanlık haline getirenlerle ancak biraz sıkıntı yaşıyoruz. Başarabilirsek tertemiz bir teşkilat ortada olacak. Allah korusun başaramazsak da kaderimize razı olacağız. Bunda da kaçacak bir şeyimiz yok. Ama biz elimizden geldiği kadar bu partiyi, bu teşkilatı tertemiz bir bebek gibi büyütmeye çalışıyoruz. Bunda da muvaffak olacağımıza eminim inşallah.